Tesniye Kitabı altıncı Bölüm. Tanrınız Rabbin size öğretmek için bana verdiği buyruklar, kurallar, ilkeler bunlardır. Mülk edinmek için gideceğiniz ülkede onlara uyun. Yaşamınız boyunca siz, çocuklarınız ve torunlarınız size verdiğim bütün kurallara, buyruklara uyarak Tanrınız Rab'den korkun ki ömrünüz uzun olsun. Kulak ver ey İsrail! Söz dinleyin ki üzerinize iyilik gelsin. Atalarınızın Tanrısı Rabbin size verdiği söz uyarınca süt ve bal akan ülkede bol bol çoğalasınız. Dinle ey İsrail! Tanrımız Rab tek Rab'dir. Tanrımız Rabbi bütün yüreğinizle, bütün canınızla, bütün gücünüzle seveceksiniz. Bugün size verdiğim bu buyrukları aklınızda tutun. Onları çocuklarınıza benimsetin. Evinizde otururken, yolda yürürken, yatarken, kalkarken onlardan söz edin. Bir belirti olarak onları ellerinize bağlayın. Alın sargısı olarak takın. Evlerinizin kapı sövelerine, kentlerinizin kapılarına yazın. Tanrınız Rab atalarınıza, İbrahim'e, İshak'a, Yakup'a içtiği ant uyarınca sizi vereceği ülkeye, inşa etmediğiniz büyük ve güzel kentleri, biriktirmediğiniz iyi eşyalarla dolu evleri, siz emek vermeden kazılmış sarnıçları, dikmediğiniz bağları, zeytinlikleri olan ülkeye götürecek. Orada yiyip doyacaksınız. O zaman dikkat edin, sizi Mısır'dan, köle olduğunuz ülkeden çıkaran Rabbi unutmayın. Tanrınız Rab'den korkacaksınız, ona kulluk edecek ve onun adıyla ant içeceksiniz. Başka ilahların, çevrenizdeki ulusların taptığı hiçbir ilahın ardınca gitmeyeceksiniz. Çünkü aranızda olan Tanrınız Rab kıskanç bir Tanrı'dır. Öfkelenirse sizi yeryüzünden yok eder. Massa'da olduğu gibi Tanrınız Rabbi denemeyeceksiniz. Tanrınız Rabbin buyruklarına, size verdiği yasalara, kurallara uymaya dikkat edeceksiniz. Rabbin gözünde iyi ve doğru olanı yapacaksınız. Öyle ki üzerinize iyilik gelsin. Rabbin atalarınıza ant içerek söz verdiği verimli ülkeyi mülk edinesiniz. Rab de sözü uyarınca bütün düşmanlarınızı önünüzden kovacak. Gelecekte çocuklarınız size, Tanrımız Rabbin size verdiği yasaların, kuralların, ilkelerin anlamı nedir diye sorunca onlara şöyle diyeceksiniz. Mısır'da Firavun'un köleleriydik. Rab bizi güçlü eliyle oradan çıkardı. Gözlerimizin önünde Mısır'a, Firavun'a, ailesine karşı belirtiler, büyük ve korkunç işler yaptı. Atalarımıza ant içerek söz verdiği ülkeye götürmek ve orayı bize vermek için bizi Mısır'dan çıkardı. Sürekli üzerimize iyilik gelmesi ve bugün olduğu gibi sağ kalmamız için Tanrımız Rab bütün bu kurallara uymamızı ve kendisinden korkmamızı buyurdu. Tanrımız Rabbin önünde verdiği bu buyruklara uymaya dikkat edersek bunu bize doğruluk sayacaktır.